İyi günler arkadaşlar. Yepyeni bir video ile sizlerleyim. Videoma geçmeden önce kanalıma abone olun ve bildirim zilini açık bırakın ki yeni yeni videolardan haberiniz olsun. Yalı Çapkını ekibi oyuncuları hepsi bugün sandık başındaydı. Hepsinden de oy kullanırken fotoğraflar geldi. Ben de o fotoğrafları sizlere iletiyorum. Afra Saraçoğlu, Gülçin Santırcıoğlu, Gülen Gedikoğlu hepsi bugün sandık başındaydı. Büşra Altıntemiz, Mert Ramazan Demir hepsi bugün kendi oylarını kullandılar. Bir sonraki videoda size Yalı Çapkını 65. bölümünden yepyeni spoilerle geleceğim. O yüzden kanalıma abone olun ve bildirim zilini açık bırakın ki yeni yeni videolardan haberiniz olsun. Hoşçakalın arkadaşlar.